It's like 4 days off in a row, and then like 1 day.
Or they actually like
And then like 1 day.
Merhaba arkadaşlar, ben Gökhan Yıldırım Karahanlı. Kanalıma hoş geldiniz. Geçen videoda bazı konulardan bahsetmiştik, yaratıcılık ve anda kalma üzerine. Bu videoda da belli açılardan devam etmek istiyorum fakat farklı bir konu da üzerine koymak istiyorum. Öncelikle yaratıcılık bana nasıl geliyor? Ben bu yaratıcılık kavramını tamam işte bu bir yaratıcılıktır dediğim anda nasıl faaliyete geçirmeye başlıyorum? Halk tabiriyle bilinen ismi aslında ilham. Yaratıcılığın meydana getirilmeden önceki bize gelen o dürtüsel duygu. İlham bize nasıl geliyor? Radarımızı nasıl açık bırakacağız bu konuyla alakalı? Biraz bundan bahsetmek istiyorum. Etrafımıza baktığımızda bir şeyler zaten kendiliğinden meydana geliyor. Ağaçlar çiçek açıyor, seneye başka bir şekilde yeniden, yeniden, yeniden hayat bir yenilenme şekli olarak devam ediyor. Belli bir sirkülasyon şeklinde daha doğrusu devam ediyor. Biz bu konuda kendi içimizde neler yapabiliriz? İnsanın doğası gereği üretmesi gerekiyor mu, gerekmiyor mu? Bu ayrımda ben şu aşamada sizinle birlikte üretmemiz gerektiği anlamında bizi diğer canlılardan ayırt edecek şekilde kendi devinimimizi sağladığımız bir olgunun devamı şeklinde olacaktır elbette ama farklı olarak da bizim estetik bir şeyler ortaya koymamız gerektiği düşüncesindeyim. Dediğim gibi diğer canlılar evet muntazam bir şekilde çiçeklerini açıyorlar veyahut da avlarının peşinde gidiyorlar. Olmayan bazı tuzaklar kurmaya çalışıyorlar. Örümcekler gibi mesela. Kendi avlanma yöntemlerini geliştiriyor. Her biri ayrı ayrı. Fakat biz bu konuda estetik bir olgu da yapmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Doğada da yok mu bunun benzeri? Var, evet. Kimi kuşlar evrim sürecinde kendilerine estetik bir boyut kazandırmışlar. Avlanma veya av olmaktan kaçma dürtüsüyle beraber kendilerini bu konuda geliştirmişler. Ama çoğu genelde insan gözüyle baktığımızda estetik, doğaya uyumlu bir örüntü içerisinde olmuş. Biz de bu konularda kendi içerimizde ürettiğimiz eserlerin bir estetik kaygısı güdüp gütmemesi konusunda fikir birliğine varmamız gerekiyor kendi içimizde. İlk olması gerekiyor diye bir anlam var sanatın kendi içerisinde. Yoksa sürekli aynı şeyi yaptığımızda zanaat oluyor bu. Bir sonraki videolarda bununla üzerine de konuşmak istiyorum. Zanaatla sanat arasındaki ayrım üzerine de konuşmak gerekiyor. Zanaat bilinen bir şeyin tekrar edilmesi yoluyla yapılan bir meslek çeşidi. Bir ayakkabı üreticisi de sürekli Aynı ayakkabıyı üretiyordur ama bu ayakkabı ilk yapıldığında farklı bir modeldir ama sürekli bunu yaptığımızda, aynı şekilde yaptığımızda bu artık zanaat kısmına girer. Daha çok sanat kısmıyla haşır neşir olduğumuz için yaratıcılık kavramı daha çok bununla alakalı olduğu için ilham geldiğinde aa ben bunu bu şekilde de yaparım dediğinizde bu konsept tamamıyla sanatın içerisine girdiği için gideceğimiz konu tamamen bunun üzerine olacak. Bizim toplumumuzda bir laf var. İcat çıkarma. Sanatla uğraşan insanlar şu an ne demek istediğimi anlamışlardır. İcat çıkarma, icat çıkarma. Evet, yeni fikir dediğimizde, sanatta yeni fikir dediğimizde de bu icat çıkarma kendi içerisinde de bir çelişkiye düşen bir yapı. Fakat bizim burada sürekli icat çıkarmamız gerekiyor. İlhamın bize gelmesi gerekiyor. Bizim buradaki farkındalığımızın oluşması gerekiyor. Geçenlerde güzel bir diziye rast geldim. Tam da bu anlatmak istediğim konuyla alakalı bir fikir verebilir diye düşünüyorum. 12 Maymun diye bir güzel bir dizi çekmişler. Aslında zaman yolculuğunu anlatan bir dizi. Fakat burada benim dikkatimi çeken başka bir konu oldu. Orada bazı karakterler var. Zaman mekandan bağımsız bir şekilde telepati yoluyla kendi içlerinde bazı görseller görüyorlar. Ve bu da kendi içlerinde geleceğe dair fikirler elde etmesini sağlıyor. Bunun olmuş mu, olacak mı, oluyor mu olduğunu tam olarak kestiremiyorlar. Dizi izlediğinizde beni daha iyi anlayacaksınız. Fakat bu konuda da ben yalnız olduğumuzu düşünmüyorum. Sanatla ilgilenen veya bazı konularda Yılmaz Erdoğan'ın da bir filmi vardı. Şerefsizim diyor, benim aklıma gelmişti diyor karakteri filminde. Anlatmak istediğim tamamıyla şu. Bize bir şeyler geliyor. Bir video hazırlıyorsunuz. YouTube'la ilgileniyorsunuz. Bir video hazırlıyorsunuz. Bir bakmışsınız o aynı video sizinle birlikte eş zamanlı olarak aynı konu üzerinde yüklenmiş. Bir kıyafet tasarlıyorsunuz. Tam bir yarışmaya gireceksiniz veyahut da bir konsepti giymiş olarak da belirli bir yere gidiyorsunuz. Aa, bir bakmışsınız aynı kıyafetten aynı şekilde bir başkası da giymiş. Bu bir tek bizim aklımıza gelmiyor. Ortada bir fikir var. Bizim de belli hem çakralarımız açık ama fikrin kendi doğum zamanının geldiği anlamını taşıyor. O bizim aklımıza gelmişse emin olun bir başkasının da aklına o an gelmiştir. Artık o fikrin meydana gelme zamanı gelmiştir. Bunu da üstüne basa basa belirtmek gerekiyor. Yapmazsak bir başkaları da mutlaka yapacaktır göz önünde bulundurarak fikirlerimize öncelikle sahip çıkmamız gerekiyor. Çünkü bu bizi harekete geçirecek, o işle alakalı mücadele vermemizi sağlayacak en önemli olgu o. Yapmadığımız takdirde bir başkasının yaptığını mutlaka ama mutlaka görürüz. Bunun istisnası yok. Bugün görmezsek yarın görürüz. Çünkü bu fikri bizim aklımıza getiren belli örüntüler şeklinde bizim bu beş duyumuzla birlikte bizde oluşan fikirlerin bir elekten geçmesi sonucu. Aa işte oradaymış Bir şey görürüz. Aa işte oradaymış deriz. Tam da bu durumda ilhamın bizde uyandırdığı fikriyatı biz insanlara sunma ihtiyacı hissederiz. Tabii burada geç kalmamak gerekiyor. Hemen başlamak gerekiyor. Tabii ki ben bu konuda kendimi hazır hissetmiyorumdur. Fikir gelmiştir. Ona eyvallah ama hazır hissettiğim durumlarda da yapmanın üzerine bir efor sarf etmem gerekiyor diye düşünüyorum. Benim daha öncesinden bir eskiz defterim vardı. Böyle ya şöyle bir resim yaparım, böyle bir resim yaparım, şunu yaparım diye karalardım böyle. Planlar çıkartırdım işin açıkçası. Yanına da notlar alırdım. Ama çoğunu yapmadım. Daha doğrusu hemen hemen hepsine yakınını yapmadım bir şekilde. Şimdi şimdi pişmanlıklarım var bu konuyla alakalı. Keşke yapsaymışım. O gün bazı konular bana saçma gelmişti ama bu bakıyorum, aa yok arkadaş aslında bu da başkasının da aklına gelmiş o gün. Böyle hepsinin bir şekilde yapılmış hallerini gördüm. Benim aklıma gelenlerin aynısı olmasa bile ben burada baktım ki aa bu fikir benim aklıma gelmişti dedim. Şimdi daha çok karalıyor ve daha çok yapmaya çalışıyorum. Bu ilham konusu biraz kafa karıştırıcı. Gündüz tam mesai yapan insanlar için biraz sıkıntılı bir durum oluyor. Ya ben sessizliği seven bir insanım, yalnız kalmayı seven bir insanım. Bu bende biraz sosyal ilişkilerimde de sıkıntı yaratıyor. Dışarıdan bakıldığında bazen aciz gözükmenize de sebebiyet veriyor. Yok arkadaş, ben kendimle daha mutlu bir şekilde vakit geçirebiliyorum. Fakat geceleri uyumamama sebep oluyor bu konu. Gündüz de çalıştığın için belli bir saatte kalkman gerekiyor. Gece uykusuz, performans düşüklüğü veyahut da günün içerisinde aklına bir şeyler geliyor, o an not alacak bir durumun olmuyor. Ama çalışıyorsun, hemen işe başlayamıyorsun. Akşam da başladığında da o kafa yapısında olmuyorsun. Neydi, neydi, neydi diye düşünüyorsun. Çünkü o atmosferin içerisinden artık çıkmışsın. O konsantre halden tamamıyla uzaklaşmışsın. Bu da biraz bu işin zor yanı. Gündüz tam mesaili çalışan insanlarda yaratıcılık kavramı biraz sıkıntı yaratabiliyor. Evet, bulunduğun işte de kendince yaratıcılık yapabilirsin ama işin sanatsal veya hobi amaçlı yaptığımız işlerde birer yaratıcılığa dönüşmesi için sıkıntı yaratıyor. Kimi insanlar ilhamı yakalamak için bu mevcut bulundukları ortamı ona göre ayarlamaya çalışırlar. Onun üzerine inşa etmeye çalışırlar. Ben kendimce yaptığım bir olgu şu: İlham bana gelsin, ben onun peşinde koşayım, bu ortamda ben ilham yakalarım, şurada şunu yaparım diye bir düşüncem yok. Ben burada kendimce ben bu işi nasıl yapıyorum bunu anlatmak istiyorum. Yoksa herkesin kendince ayrı ayrı metotları vardır. Burada illaki ilham burada gelecek diye bir şey yok. Bazen yürüyüş yaparken, bazen kitap okurken, bazen resim yaparken resmin içerisinde ilham gelir. O resmi yaparken bizim burada yapmamız gereken, rutindeki yapmamız gereken işleri yaparken İlhamın gelmesini beklemek. Beklemek derken ya ilham gelecek, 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 kendimizi kasmamızın da bir anlamı yok. Biz mevcutta yaptığımız işleri yapalım. Gelirse eyvallah. İlla ki gelecek diye bir olgu da yok. Ben olaya bu şekilde bakıyorum. Yoksa her gün böyle bir meditasyon şeklinde bana şu an ilham gelecek, ben çakralarımı açtım, radarlarımı etrafta döndürüyorum, aha işte geldi şeklinde de olacağını pek zannetmiyorum. Ben de olmuyor. Yaparken bir şeyleri o işle ne kadar meşgulsem o kadar bir şeyler geliyor. Bazen ara veriyorum. Daha sonrasında diyorum ki ya bu iş şu an benim canımı sıkmaya başladı veyahut da ben bu işten şu anda zevk almıyorum. Kenara koyuyorum. Bir bakıyorum başka işle uğraşırken o işte aa diyorum bu gelmiş. Tamam, bunu Gökhan al yap. Bu işle uğraşmanın da belli zorlukları var. Yok değil. Öncelikle sizi yalnız bırakıyor. Siz bu işlerle ne kadar uğraşırsanız, derinlemesine bu işlerle ne kadar uğraşırsanız o kadar da yalnız kalıyorsunuz. Buna biraz katlanmak bazı noktalarda zor oluyor ama belli bir yerden sonra da çok zevk almaya başlayacağınızı da temin edebilirim. Bulunduğumuz toplum dışarıdan bazı şekilde daha öncesinden de bahsettiğim gibi icat çıkartan insanları çok sevmezler. Çıkarma, benim bir kafam rahat olsun, sen uğraşma bu işlerle. Tabii ki genel olarak şu andaki toplumumuzda veyahut da İnternete girdiğinizde, baktığınızda, başarı tabirli videolara da baktığınızda, bu konseptteki kitaplara da baktığınızda para odaklı olduğunu da göreceksiniz. Siz bu işten para kazanıyorsanız eğer size saygı sonsuz. O zaman nazınız da çekilebiliyor. Bu işten para kazanmıyorsanız eğer ama yapmaya da devam ediyorsanız, elektrik faturalarınızı da bu şekilde de ödeyemiyorsanız arkadaş sen bu konuda tamamen dışlanmaya layıksın. Bunu da kesinlikle unutmayın. Yapacaksanız da bu şekilde yapın. Baştan bunları kabullenip yapmaya çalışalım birlikte. Bu da bizi başka işlerde yapıp bu işleri tamamıyla kendi konjektürümüzde hobi amaçlı, tamam hobi amaçlı gidelim şeklinde bir şekilde zorluyor bizi. Yoksa şöyle de bir şey var. Hepimizin yaptığı işler de para edecek diye bir olgu yok. Öncelikle biz kendimiz için. Daha önceki videoda şöyle bir şey söylemiştim. Öncelikle nasıl yaptığımızdan ziyade bu işlerle sadece uğraşmak gerekiyor. Sadece karalamak gerekiyor resim yapacaksak veyahut da işte bir müzikle uğraşacaksak işte sadece şarkı söyleyelim. O gün sesimiz de tone midir, değil midir? O alışkanlığı kazanmak için söylüyorum. Veyahut da bir müzik aleti çalıyoruz. Elbette önce güzel sesler çıkmayacak. Önce kendi kendimize işte vurmalı bir alet çalıyorsak veya gitar veya saz çalıyorsak ya Kakafoni oluşturacak şekilde de olsa önce bir ses, o en kötü sesine de kulağımızı bir şekilde alıştırmamız gerekiyor. Tabii daha sonrasında kötü müzikleri dinlediğinizde kulağınızın akordunun da bozulacağını da unutmayın. Tamamen kaliteli şeyler dinlemeniz gerekiyor. Resim yapıyorsanız da tamamen kaliteli, güzel şeylerin peşine düşmeniz gerekiyor. Şarkı söylüyorsanız da tamamen iyi sesleri taklit etmeye çalışmanız veya onların sesindeki ahenkleri, o gidişleri takip etmeniz gerekiyor. Ama başlangıç aşamasının tamamen profesyonel bir şekilde olmayacağının da önce alışkanlık kazanmanın, önce bunun rutine oturtmanız gerektiğini de unutmamanız gerekiyor. Ben de böyle oldu. Ben bu şekilde yaptım. Ben de birçok konuda işe yaradı. Bundan sonraki bazı videolarımda resim nasıl çizilir, resmin kavramları, sanatın kavramları, bunlarla alakalı teoriler nelerdir, yapılan akımlar nelerdir, bunlar hakkında bilgiler vermek istiyorum ve kendim de çizerek size anlatmak istiyorum. Temel eğitim şeklinde olsun ilk başta. Daha sonrasında karşılıklı yeteneğimizi geliştiririz diye düşünüyorum. Bu arada kamera karşısında konuşmak bir hayli zor. Bunu da şu an deneyimliyorum. Kelimeleri seçmekte zorlanıyorum. Bir prompter ekranından okumadığım için de bayağı bir zor geliyor şu aşamada. Ama şunun da bilincindeyim. Yavaş yavaş alıştığımda da sizinle daha iyi iletişim kuracağımın da farkındayım. Heyecanlandığımda kelime kurmakta zorlanıyorum. Bu da çok konuşmayla alakalı pratiğimin olmamasından kaynaklı. Yavaş yavaş sizlerle bu konuyu da aşacağımı düşünüyorum. Bu heyecanı üzerimden attığımda kelimelerim ve cümlelerimin daha iyi çıkacağına eminim. Ama ilk videolarımın acemiliğimin bir yansıması olduğunu da unutmamak gerekiyor. Daha öncesinden de söyledim ya, enstrüman çalmaktan, resim yapmaktan, karalamaktan hani örnek vermiştim. Bu da benim kendi karalamalarım olarak düşünün. Birkaç video sonrasında da emin olun bunların hepsi bir şekilde geçmiş olacaktır. Dediğim gibi bu uygulamalı bir video serisi olsun istiyorum. En azından şu andaki halime katlandığınız ve beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.